Transfer haberleriyle karşınızdayız. Transfer sezonu dört gözle bekleniyor. Haberler yavaş yavaş çıkıyor. Takımlar transferi bekliyor. Haberlere geçmeden ise günün sorusu ekranda. Hakan Çalhanoğlu Milan hangi takımdan gelmiştir? Yoruma yazabilirsiniz. İyi seyirler. Manchester City bu sezon lige istediği gibi başlayamadı. Şu anda ise Kevin De Bruyne ile yeni sözleşme konusunda görüşüyorlar. De Bruyne 4 yıldır takımda ve sözleşmesi 2023 yılında bitecek. Ama City en önemli oyuncusunu riske atmak istemiyor ve maaşını yükseltip daha uzun süreli bir kontrat imzalamak istiyor. Çünkü diğer takımlar da De Bruyne için kapıda beklemekte. De Bruyne ise yeni sözleşmeye sıcak bakmakta. Belçikalı oyuncu bu sezon çıktığı 12 maçta 1 gol 9 asistle oynadı. Pep Guardiola da sözleşmesini uzattığı için onu uzun süreli olarak takımda görmek istiyor. De Bruyne yakın zamanda yeni sözleşmeyi imzalayabilir. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'ı 3-1 yenen Paris Saint-Germain'de Neymar 2 gol ile maça damga vurmuştu. Maçtan sonra ise Messi hakkında konuştu. Neymar, "En çok istediğim şey Messi ile yeniden birlikte oynamak. Seneye kesin birlikte oynamak zorundayız" dedi. Messi'nin ise sezon sonu Barça ile kontratı sona eriyor. Akıllara acaba Messi Paris Saint-Germain'e gidecek mi soruları geldi Neymar'ın açıklamasından sonra. Ya da Messi Barça ile olan kontratını uzatacak, Neymar da yeniden Barça'ya dönecek. Bu da ihtimal dahilinde. Neymar bu sezon kendini yeniden toparladı ve forma giydiği 10 maçta 6 gol 4 asistle oynadı. Bundan dolayı Paris Saint-Germain'in Neymar'ın sözleşmesini uzatmak istediği söyleniyordu. Bu yüzden Messi'nin Paris Saint-Germain'e gitme ihtimali Neymar'ın Barça'ya gelme ihtimalinden daha yüksek denilebilir. Tabii Neymar neye göre konuştu? O da tam olarak bilinmiyor. İrfan Can Kahveci ise Leipzig karşısında şov yaptı. 3 gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde bunu herkes yapamaz. Avrupa kulüpleri de zaten İrfan Can'ı takipteydi. Bu performansından sonra iyice takip aldılar. Sevilla zaten İrfan'ı uzun zamandır istiyor. Yazın Başakşehir'e teklif yaptığı da konuşuluyordu. Ama Başakşehir İrfan'ı elinde tutup Şampiyonlar Ligi'nde parlatmayı tercih etti ve başarılı da oldu. Sevilla halen İrfan'ı istiyor ama artık rakipleri var. Almanya Ligi'nden Schalke ve şov yaptığı Leipzig İrfan için kapıda. Schalke'nin 20 milyon avro bandına çıkabileceği konuşuluyor. Başakşehir ise İrfan'ı devre arasında bırakmayı düşünür mü pek bilinmez. Ama bıraksa bile 15 milyon avro bandının üstüne bırakacağı konuşuluyor. Bayern Münih'te ise Alaba alarmı var. Alaba'nın sözleşmesi sezon sonu sona eriyor ve şu anda Bayern Münih ve Alaba anlaşamadı. Alaba'nın devre arasında bir kulüp ile anlaşma hakkı var. Premier Lig kulüpleri ise Alaba'nın peşinde. Chelsea kesin aday. Liverpool'da ise sakatlıklardan dolayı gündeme savunma transferi geldi. Alaba defansta her mevkide oynayabiliyor. Bu yüzden onlar da aday oldular.
Alaba ise yüksek bir maaş bekliyor. Haklı da, alanının en iyilerinden. Bundan dolayı rekabet yüksek olduğu kadar zor da olacak. Zira takımlar pandemi nedeniyle belli zararlar içerisindeler. Bayern Münih son ana kadar Alaba ile yeni sözleşme imzalamak için uğraşacak. Bakalım Alaba'nın kararı ne olacak? Kendisi şu anda Bayern Münih'ten ayrılıp Premier Lig'e gitmeyi düşünüyor. Hakan Çalhanoğlu ise geçtiğimiz günlerde frikikten gol attı ve Milan yine kazandı. Milan onunla sözleşme yenilemek istiyor. Ama Hakan'ın geçen haftada konuştuğumuz gibi birçok adayı var. Manchester United'da bu adaylardan biri. Milan'da teknik heyetten sorumlu Maldini, Hakan ile sözleşme uzatmak istiyoruz. Görüşmeler sürüyor dedi. Milan Hakan'ı doğal olarak elde tutmak istiyor. Ama Hakan'ın da birçok adayı var. Bu yüzden Hakan'a çok yüklü bir miktar maaş teklif edip yeni sözleşme imzalatmaya çalışmaktan başka hiçbir şansları yok gibi. Zira Hakan'ı isteyen diğer kulüpler de Milan kadar saygıdeğer ve para açısından sıkıntısı olmayan kulüpler. Burada esas kararı verecek olan kişi Hakan Çalhanoğlu. İtalya'da kalmak isterse büyük ihtimal Milan'da kalacak. Juventus'a gitmeyecek. Ama İngiltere Ligi kendisi için gerçekten çok iyi olabilir. Chelsea ise Paris Saint Germain'den ayrılan ve ücretsiz olarak kadrosuna kattığı Silva ile bir yıllık sözleşme imzalamıştı. 36 yaşındaki oyuncu beklendiği gibi formayı kaptı ve Chelsea'nin stoperdeki en başarılı ismi oldu. Bundan dolayı Chelsea Silva ile yeni sözleşme imzalamak istiyor. Yoksa Silva için aday çok. Evet, 36 yaşında ama onun için yaş sadece bir sayı. Silva halen hızlı, zeki ve top çalma oranı yüksek ve savunmada oyun kurma yeteneğine sahip bir oyuncu. Yani kendi alanının biçilmiş kaptanı diyebiliriz. Eğer Chelsea onunla anlaşamaz ise Premier Lig'de bir başka kulübe gitmesi ya da İtalya Ligi'ne gitmesi gündemde. Shaqiri ise Liverpool'dan ayrılacak. Yazın ayrılacaktı ama kulüp onu ikna etmiş ve takımda tutmuştu. Tutmasına tuttu ama Shaqiri istediği forma şansını yakalayamadı. Premier Lig'de 2 maça çıktı ve oynamak istiyor. Bundan dolayı Liverpool'dan ayrılmayı planlıyor. Shaqiri'nin ise adayı çok. Yani Süper Lig takımları da ihtimal dahilinde. Fenerbahçe ve Galatasaray konuşuluyor. İspanya ve özellikle İtalya Ligi'nden büyük takımların da kendini takip ettiği öğrenildi. Shaqiri her iki kanatta da oynayabiliyor. 10 numara oynama özelliği de var. Liverpool ise onun için 15 milyon avro bandında bir rakam talep edecek. Kiralama durumunda bizim takımlar da transfere dahil. Ama bonservisiyle gönderilirse bizim takımların işi cidden zor. Çünkü 10-15 milyon avro bandına bizim ülkeden bir takımın çıkması şu durumda çok zor. Dele Alli ise Tottenham'da bu sezon forma şansı bulamıyor. Özellikle de Premier Lig'de. Nedeni ise Mourinho artık onu oyun sisteminde düşünmüyor. Yazın demiştik, ayrılmaz ise forma şansı bulamayacaktır. Tahmin ettiğimiz gibi de oldu. Mourinho üstünü çizdiği oyuncuyu bir daha affetmez. Dele Alli için de bu geçerli. Oyuncu bu yılın başından itibaren 30 milyon avroluk bir değer kaybetti. Devre arasında kesin ayrılması bekleniyor.
Zira Mourinho bir yere gitmiyor. Çünkü Tottenham bu sezon gayet iyi. Gidecek biri varsa Mourinho'ya ters giden Dele Alli olacak gibi. Adaylar arasında Paris Saint-Germain gibi dev sermayeli takımlar bulunuyor. Yine Premier Lig'de kalması da Dele Alli'nin ihtimal dahilinde. Chelsea ise Olivier Giroud'un takımdan gitmesine sıcak bakıyordu. Giroud ise Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı maçta Sevilla karşısında 4 gol atıp gövde gösterisinde bulundu. Chelsea'de bu yüzden planlar değişti. Sözleşmesi sezon sonu biten Giroud ile yeni sözleşme imzalanabilir. Lampard oyuncunun deneyimli golcü olarak takımda kalmasına sıcak bakıyor. Ama Giroud ligde yedek kaldığı için pek memnun değil. Gerçi Lampard ona ligde şans da verdi. 5 maçta oynattı. Ama Giroud o 5 maçta gol atamadı. Bu yüzden ayrılma aşamasına gidebilir kendisi. Zira hem kendi liginden hem de İspanya'dan hem de İtalya'dan birden çok talibi bulunmakta. Bu sezon ise bu maç dışında Chelsea'de pek etkili bir maçı olmadı. Dediğimiz gibi Premier Lig'de kendine verilen şansları pek iyi değerlendiremedi. Ama Şampiyonlar Ligi'nde adam gerçekten fena patladı. Geçen hafta Onyekuru'yu konuşmuştuk. Onyekuru Süper Lig'e Galatasaray'a gelmek istiyor. Ama Monaco ile Galatasaray'ın arası pek iyi değil. Türk basını ise Fenerbahçe'nin de bu durumu değerlendirip transfere dahil olduğunu yazdı. Ama pek gerçekçi gelmedi. Onyekuru'nun menajeri ise İstanbul'da Galatasaray dışında Onyekuru'ya bir talip daha var dedi. Buradaki amaç ise Onyekuru'nun maaşını ve Monaco'nun transferde alacağı ücreti yükseltmek diyebiliriz. İki takımı rekabette gibi gösterip hem Monaco hem de menajeri karına bakmak istiyor. Ama ne Fenerbahçe ne de diğer İstanbul takımlarının Onyekuru için ciddi bir girişimi yok. Galatasaray ise transferle uğraşmakta. Kiralık istiyorlar ama Monaco Onyekuru'yu artık satmak istiyor. Zira artık onu gelecek planları arasından çıkardılar. Bunun için Galatasaray'ın sermaye yaratması lazım ya da kiralık fikrine inanılmaz bir şey yapıp Monaco'yu yeniden ikna etmeleri lazım. Fenerbahçe ise yaz transfer döneminde bir stoper transferi daha yapmak istiyordu. Lakin gerçekleştirememişlerdi. Özellikle Emre Belözoğlu Malang Sarr için çok uğraşmıştı ama olmamıştı. Roma'da forma şansı bulamayan Juan Jesus ise yeniden gündeme geldi. Roma'da Serie A'da sadece 2 maça çıkan oyuncu için Roma 2 milyon avro istiyor. Nedeni ise sözleşmesi sezon sonu bitecek. Fenerbahçe ise rakamı pek arttırmayacak. Zira Roma devre arasında satmaz ise sezon sonu oyuncu ücretsiz ayrılacak. Eğer Jesus devre arasında getirilemez ise Fenerbahçe stoperde transfer için başka oyunculara yönelecek. Ama Juan Jesus şu anda listenin başında yer alıyor. Beşiktaş'ta ise Cenk Tosun bekleyişi var. Sakatlıktan dönen Cenk Everton'da yedekten oyuna giriyor. Ama kadroda pek düşünülmüyor gibi. Çünkü Ancelotti'nin verdiği şansları pek iyi değerlendiremiyor. Beşiktaş ise eski oyuncusunu kiralamaya çalışacak. Karar Cenk Tosun'da olacak. Gelmek ister ise Beşiktaş'ın ona kapısı açık. Cenk Tosun geçtiğimiz yıl Premier Lig'de kalmayı seçtiği için Beşiktaş'ı reddetmiş, Crystal Palace'a kiralanmış ve orada yeniden sakatlandığı için Everton'a dönmüştü. Şu anda Everton'da sakatlığı dediğimiz gibi atlattı ama pek şans bulamıyor kendisi.